Merhabalar, mutfağıma, İdeal Nur'un kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece üç malzeme ile hazırlanan güzel bir meze tarifi hazırladım. Yalancı mini suşiler. Bunun için şöyle taze pazı yaprakları kullanıyoruz. Lapa halinde haşlanmış pirincimiz ve rendenin ince yerinden rendelemiş olduğumuz havucumuz var. İlk olarak şöyle kaynar suyumuz var. Bunun içerisine pazı yapraklarımı alıyorum. üç dakika bekletip süzdürüp daha sonra da tezgahıma alıp sarma işlemini yapacağım. Yaprakları içerisine alır almaz saatime baktım. Sıcak suda üç dakika bekleyen pazı yapraklarımdan bir tanesini alıyorum. Tezgahıma şöyle güzelce yaydım, düzgün bir şekilde. Ortasındaki bu sert kısmı şöyle çıkardım. Ve birbirinin üzerine gelecek şekilde bakın bu şekilde yapıştırıyorum. Zaten kolay bir şekilde birbirine tutunuyor. Daha sonra haşlamış olduğum pirincimden pazı yaprağımın üzerine şu şekilde dolduruyorum. Gördüğünüz gibi az koymuyoruz. Fazlacana. Eğer az koyarsanız oldukça küçük mini suşileriniz olur. Biraz dolgun olması daha onu tok gösterecektir. Yine üzerine şöyle bolca havuçtan alıyorum. Biz sararken bu yanlarından çıkanları atmayın. Aynı şekilde onları da suşilerimizin yapımında kullanacağız. Biliyorsunuz suşi aslında çiğ balıktan yapılır ama bu dediğim gibi yalancı. İlk etapta şöyle bir sarıyorum. Bakın ve kendime doğru çekerek sıkıştırıyorum. Parçalanmamasına özen göstererek sarmaya devam ediyoruz. Ara ara da kendimize doğru çekerek sıkıştırıyoruz. Gerçekten çok basit. Görüntüsü çok güzel. Herkese yapmasını tavsiye ederim. Yanlardan çıkan şu parçaları şöyle alıp yeniden kullanmak üzere tabağımıza ilave ediyoruz.
Daha sonra gördüğünüz üzere iri bir dolma gibi oldu. Bunu ben şöyle dört eşit parçaya böleceğim. İlk etapta ortadan ikiye, daha sonra da diğer parçaları ikiye bölüyorum. Tüm, tüm pazı yapraklarımı aynı şekilde hazırlayacağım. Yine ortasından şöyle alıyorum. Biraz önce gösterdiğim gibi üst üste getiriyorum. İlk önce pirincimden alıyorum. Üzerine bolca havuçtan koyuyorum. Biraz önce de tarif ettiğim üzere şöyle dolma yapar gibi kendimize doğru çekiyoruz. Bu şekilde sıkışmasını sağladıktan sonra da rulo haline getiriyoruz. Daha sonra da istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Ben şöyle dörde bölmeyi tercih ettim. Keskin bir bıçak kullanırsanız hırpalamadan kesersiniz. Gördüğünüz gibi çok güzeller. Sadece üç malzemeyle yaptığımız yalancı suşilerimiz hazır. Görüntüsü kadar lezzeti de güzel. Yılbaşı sofranızda tercih edebileceğiniz gibi atıştırmalık olarak ya da çay saatlerinde de kullanabilirsiniz. Lezzetlendirmek için limon suyu ya da nar ekşisi tercih edebilirsiniz. Arzu ederseniz üzerine zeytinyağı da dökebilirsiniz. Ama ben bu halde sade olarak sadece limon suyuyla tüketiyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.